Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Ben bugün SPİDER oyunu oynayacağım. Örümcek oyunu. Evet. Örümcek orada, benim elimde anahtar var arkadaşlar. Ee, şimdi şu Cowboy al <laughs> Cowboy alalım. Neyle eğiliyorduk? C T R ile mi? Neyle eğiliyorduk? Hayır. Arkadaşlar birisi ette orada bakın. Gelmeyin buraya. Bur- buraya gelme. Gel bakalım. Nerede? Aha, üstten geliyor. Kapıyı kapatalım. Ayvah. Yorum yapıyorlar bana. Şimdi yiyeyim ben, gel. Şimdi şu kırmızıyı alayım. Ha! Sen gel, sen gel. Numi gumi gumi. Gel bakalım. Koçum benim. Aa, bende kırmızı var orada. Ye- yeşil mi vardı? Ne vardı? Yok. Yeşil vardı orada. Eyvah! Nereden geçeceğim? Hadi bakalım. Pazar nokta com dostum. Hadi bakalım. <laughs> Biz bu buraya gelelim. Ay yeşil! Yeşil! Kırmızı burada. Maviyi bulduk. Mavi neredeydi? Gel gel. Mavi nerede arkadaşlar? Unuttun, unutmadınız. Bence unuttunuz. Maviyi arayalım. Üst kattaydı, evet, üst üst. Üstteydi. Arkadaşlar ya. Koş. Buradaydı herhalde. Ha, burada burada. Bu ne? Aa! Tamam. C ile patlat. Aha, koş. Gidemiyorum. Aç.
Aç, ben onu alıp geleceğim. Neredeydi ya? Burada bir yerdeydi o. Ben onu bir yere koymuştum. Takas yapmıştım. Aha, kurtardım kızı. Oo. <laughs> Neredesin? Aha! Helal be. Burada ne var? Bu. Bunun yeri nerede? Ya. Sarı nerede? Aa, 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 aa. Arkadaşlar sarı üstteydi. Arkadaşlar sarı enektar. Almışlar ya. Hayır, hayır. Yardım edin, yardım edin, yardım edin. Yardım eden yok mu? Vay be arkadaşlar. Bizi seven yokmuş. Neyse, görüşürüz. Kendinize iyi bakın.